Var. Vatandaşımıza domuz eti yediren, haber vermeden ünlü firma kim? Lütfen açıklayın. Bana ulaşan bilgiler var. Teyit etmeye çalışıyorum. Yoksa ben açıklayacağım.
Ne yediğimize ayrıca dikkat etmemiz gereken bir dönemdeyiz. Bir sürü firma ifşa oldu. Kanatlı
Yemeyin yemeyin, dışarıdan yemek de yemeyin anasını satayım ya. Vallahi yemeyelim.
etler, domuz etleri, gıda boyaları zaten alışığız, sakatatlar ve daha fazlası. Tarım ve Orman Bakanlığı geçtiğimiz günlerde harekete geçti ve upuzun bir liste yayınlandı. Liste o kadar uzundu ki arada daha önce yemek yediğim firmaları da gördüm ve gerçekten tiksindim. Aralarında bayağı ünlü bir köfte zincirinin de yer aldığı farklı illerden farklı firmalar vardı. Bu köftecinin kim olduğunu ise asla öğrenemedik. Çünkü mahkeme kararıyla köfte firmasının ismi gizlendi. İnsanlar
Kanka mahkeme kararıyla gizlendi ne? O zaman yemeğe devam ettik.
tabii ki hepinizin ilk aklına gelen köfteci nokta noktayı sorguladı. Şimdi burada isim veremiyorum. Çünkü hem mahkeme kararları var hem de net bir veri olmadığı için iftiraya girebiliyor. Ama malum köfteciden de açıklamalar geldi ve bunları kabul etmediler. Ancak kim bu köfteci zinciri? Zaten birkaç tane cevap var. E nasıl insanlara domuz eti yedirdiler köfte yerine? Bunların en acilinden ifşa edilmesi gerekiyor. Zaten benim anlamadığım nokta nasıl mahkeme insanlardan bunu saklayabilir?
Evet.
Bu bahsettiğim işletmelerden biri de Düzce'de uzun yıllardır pek çok okul, yurt ve fabrikaya toplu yemek hizmeti veren Catering adlı firmaydı. İşletmeden on üç Ocak iki bin yirmi bir tarihinde alınan numunede domuz eti olduğu tespit edilmişti. Skandalı imza atan firmanın sahibi de bir dönem A K P Düzce İl Başkan Yardımcısı olarak görev yapmıştı. Ve firmadan şöyle bir açıklama geldi. Bizim ne kadar vatanını bayrağını seven, istihdam konusunda hassas, devlete vergisini veren, hassasiyetli bir firma olduğumuz bütün Düzce halkı tarafından bilinir. Açıklama bu arkadaşlar. Yani biz bunu kullanmadık etmedik demiyorlar.
E
Sadece diyorlar ki vatan millet Sakarya. Ve şunu özellikle belirtmek istiyorum. Bazı firmaların gerçekten adının duyulmasını istemiyorlar. Çaya boya katan firmalar açıklandı başlıklı haber dün erişim engeline maruz kaldı. Antalya'da faaliyet gösteren X lokantası adlı işletmenin, yani burada ismini veremeyeceğim, tas kebabında tek tırnaklı etiyle domuz eti tespit edildi. Bence burada asıl sorulması gereken soru, bu işletmeler bu etleri nereden temin ediyor ve ne kadar sattılar? Bu arada bilmiyorsanız tek tırnaklı eti dediğimiz şey at, eşek, katır gibi hayvanların etlerini ifade eden bir terim.
bir de biliyorlar mı?
Kanatlı eti dediğimiz şey de martı olabilir, yine tavuk olabilir. Çok geniş bir kapsam ancak bunların birçoğu kullanılmış. Bu olayların patlamasından sonra Twitter'da bir tweet dizisi gördüm. Bu yeni restoran açan bir insanın restoran işinde gördüğü bütün bu pisliklerle alakalı anlattıkları, itiraf ettikleri.
Ha, onu hatırlıyorum.
Şöyle başlıyor hikaye. Yeni restoranın açılması müşterilerden çok toptancıların ilgisini çekmişti. İlk gelen sezonluk su stoğumu bana satmaya çalışan bayi oldu. Toptan alırsam büyük su üç liraya, küçük su elli kuruşa geliyordu. Onun ardından toptan gıdacı, meşrubatçı ve biracılar da geldi tabi. Buraya kadar her şey normaldi. Ancak arkası kapalı, üzerinde hiç yazı bulunmayan kamyonet geldiğinde ilk şokumu yaşadım diyor. Adam kaşar peyniri satıyordu.
Kilosu elli liradan. Ben nasıl böyle ucuz satıyorsun deyince adam açık açık söylemekten çekinmedi. Abi bu dandik kaşar ama kimse ayırt edemez. Bak al bir parça. Nutkum tutulmuştu. Zararlı değil abi.
Ya bir de bir şey söyleyeceğim. Bu işi yapanlar böyle pişkin pişkin yapıyor ya. Yani artık insanlarda eee, kul korkusunu geçtim. Allah korkusu falan da kalmamış ya. Ben değil mi? Pişkinliğe bak.
Patates püresine yağ ve kaşar aroması koyuyorlar diye de kendini açıklamış.
Bak.
O şokla da adamı göndermiş. Ardından kıymacı köfteci geliyor. Kilosu altmış liradan kıyma satmaya çalışıyor. Onu da et aroması, tavuk derisi ve kemikleri, soya gibi zararsız maddelerden üretiyorlarmış. Bu işin ucu nereye kadar gidiyor diye araştırmaya başlamış. Ve sonrasında piyasada gerçek hiçbir şey olmadığını fark etmiş. Her şeyin bir aroması var. Üstelik bunlar internette online olarak da satılmakta. Burada kendi gördüğü aromalardan bahsediyor.
Oha iki yüz lira.
Gerçekten de aklınıza gelip gelebilecek her şeyin aroması var arkadaşlar. Bu yüzden de adam pılını pırtını toplayıp bu işten vazgeçmiş. Gerçekten de restorancılık, yemek sektöründe çalışan arkadaşlarım oldu ve özellikle bana ortamın ne kadar kirli, pis, hatta detay anlatırlarsa bir daha asla dışarıda yemek yiyemeyecek kıvama getirecek kadar sıkıntılı durumda olduğunu söylemişlerdi.
Kızarmış et oraması. Yusuf Bey kim ay?
Eminim aranızda restoranda çalışmış ya da halen çalışan insanlar da vardır. Onlar da kendi gördüklerini, hikayelerini söyleyebilirler. Zaten bence özellikle yemek sektörü denetimin çok az olduğu bir alan. Öncelikle zaten bahsettiğim gibi malzemelerde sıkıntı başlıyor. Orijinal ürün dediğimiz bir şey neredeyse kalmamış. Gördüğünüz gibi domuz eti, tek tırnaklı et, kanatlı eti, gıda boyaları, aroma vericiler, her şey yemeklere karıştırılabiliyor.
Ya. <laughs> Bize ne lan?
Ürünün kalitesiz olmasını geçtim. Bir de üzerine hazırlanan mekanları da zaten <laughs> götürüyor. Bu kanalda yemek terörü diye bir seri de yaptık ve orada da defalarca değindim. Restoranlara bir denetim gelmesi gerekiyor. Adamlar <laughs> götüren restoranlarını videoya çekip bunları herkese açık şekilde paylaşmaktan da geri durmuyorlar. Twitter'da, orada burada, YouTube videolarında dalga geçiyoruz ama insanlar gerçekten buradan yemek yiyorlar. Bir de bu buzdağının görünen kısmı. Görünmeyen kısmında o lüks restoranlarda, harika kafelerde, herkesin I G storylerini süsleyen ve hemen herkesin en az bir kere bulunduğu restoran zincirlerinde gördüğünüz gibi çok daha büyük skandallar dönüyor.
Çocuğum hoş geldin canım.
Ortada insan sağlığını ilgilendiren bir mesele var. Zaten markette satılan ürünler kesinlikle son derece sağlıksız, İçlerinde yüzde bir bile gerçek ürün bulunmayan şeyler. Hadi
Üf. Bu videolarda var ya koydukları oyunlara şey oluyorum ya. Çok aşırı takılıyorum.
bunları anladık. Bari restorana gittiğimizde yediğimiz yemek, et veya herhangi başka bir şey gerçek olsun. Ben yorumlara yine bu restoranları, firmaları görebilmeniz açısından burada söyleyemesem de bir haber linki bırakacağım arkadaşlar. İsterseniz gidip siz de inceleyebilirsiniz. Kaynağıyla beraber hepsini görebileceksiniz. Bugün benim yeni çıkan bu domuz, tek tırnaklı et ve diğer skandallara karşı anlatacaklarım, söyleyeceklerim bu kadar.
Vay anasını satayım güzel ülkem ya.
Dikkatli olun arkadaşlar dışarıda bir şeyler yerken. Çünkü bunların kesinlikle sizin sağlığınızı falan düşündüğü yok.
Her gün ülkemde bir şey oluyor ya.
Hoşça kalın, yarın görüşürüz.
Hiç böyle normal bir günümüz yok ya.